Burası gerçekten bir saklı cennet. Buraya herkesi bekliyoruz. Buraya piknikçi istemiyoruz. Piknik alanı değil burası. İnsanlar burada yüzebiliyor, fotoğraf çekilebiliyor, selfie çekilebiliyor, her şey yapabiliyor. Ama piknikçilerimiz maalesef geliyor, oturuyor, akşama kadar keyfini yapıyor, yiyor, içiyor, çöpünü burada bırakıp gidiyor. Ben burayı her hafta iki sefer inip temizliyorum. Ama bunu temizlemek çözüm olmuyor. İnsanlarımızın biraz daha duyarlı olması, insanlarımızın biraz daha mantıklı düşünmesi. Yollarımız yapılıyor. Nasip olursa 2 gün sonra araçla gelinen 2 kilometrelik bir yolumuz vardı. Orası bitiyor. Buraya ilmek atacaktır. Ondan ziyade iniş, şelaleye iniş yolunda ondan sonra düzenleyeceğiz, derleyeceğiz, toplayacağız. Bu saklı cenneti insanların önüne sunacağız. Şu anda 2 kilometrelik yol kısmımız kapalı olduğu halde bile insanlar arabalarını 2 kilometre ileri bırakıp yol çalışmasından dolayı kapalı. Şelaleyi görmek için 2 kilometre, 600 metrede rampa aşağı, benim oradan aşağı iniyorlar. Yaklaşık 2,5-3 kilometre yol yürüyorlar. Sırf burayı görmek için. Gerçekten görülmeye değer bir yer olduğu için. İnsanların buraya daha rahat ulaşmasını, bu güzelliği görmesini herkese sağlayacağız inşallah. Burası Anıtlar Kurulu'na ait bir bölge. Metraj olarak bilemiyorum ne kadar ama Anıtlar Kurulu, Milli Parklar Orman İşletmesi onların gözetimi altında. Biz kendi yerimizde, kendi tapulu alanımızda işletme sahibiyiz. Aslında şöyle söyleyeceğim, bu Doğançay Şelalesi de değildir. Bizim eski tarih kitaplarında da su düşen olarak geçer. Şelale sonradan insanların sosyal medyada paylaştığı bir şey olarak çıkmıştır piyasaya. Normalde burası su düşendir.
Bunun yaklaşık 10 kilometre ileriden iki çataldan oluşur suyun geliri. Bir yerde birleşir. Burası da çok eski zamanlarda bir depremden oluşma. Tamamen doğaldır. Kesinlikle el yapımı bir şey yoktur burada. Zaten doğal olduğu için de hiçbir şekilde bir tesis yoktur şelalenin içerisinde. Tamamen gördüğünüz gibi her tarafta aynı. Tesisleşmemiş bir yer. Bakir bir yer. Buradan Doğançay'dan, Boğaz'ın adı Doğançay olduğu için Doğançay Şelalesi deniyor. Normalde Maksudiye Şelalesi Doğançay'dan Sakarya'ya birleşiyor. Sakarya'dan da artık Karasu'da denize dökülüyor. Mazisi budur. Ve burada tek değildir bu. Bunun üzerinde 4 tane daha şelale vardır. İkincisine çıkmak biraz daha zordur. Diğer 3 tanesine çıkmak dağcıların işi. Normal bir vatandaşın çıkabileceği bir yerler değil. Gönül ister ki buraya gelen insanlar hepsini gezebilsin. O güzelliği herkes görebilsin. Ama zamanla bu da olacaktır. Yandan böyle merdiven gibi, yürüyüş yolu gibi bir şey yapılırsa, bir proje yapılırsa buradaki güzelliği herkes görebilir. Sadece bir şelale olarak burayı görmeyelim. Burada toplam 6 tane şelale var.
Ailemle birlikte Doğançay Şelalesi'ni görmeye geldik ve değdi. Mükemmel bir yer alan. Yani yorulduk, hatta oraya gittik, suya da girdik. Hep beraber buz gibi böyle çivileme yüzdük biraz. Hem yorulduk hem serinledik ama her şeye rağmen değdi. Yaklaşık 2 kilometre kadar yürüdük. Önce bize dediler ki ya arabanızı burada bırakacaksınız. Dedik nasıl olur? Yaklaşık 2-2,5 kilometre yürüyeceksiniz dediler. Biz de ilk kez geliyorduk. Dedik herhalde yollar düzgündür. Evet düzgündür, yorulduk falan ama doğanın harika olması, şelalenin güzel olması ve temiz hava, böyle bir güzel bir anıyı birlikte yaşayarak ölümsüzleştirmek bizim için harika oldu.
Ya bizim için yorucuydu biraz yol kapanmasından dolayı geldik. Ama bütün yorgunluğumuz şelaleyi görene kadardı. İlk defa geldik. Ben böyle bir yer olduğunu düşünmüyordum normalde. Yani biraz Karadeniz esintileri var. Ve güzeldi yani. Beğendim. Ve gerçekten tavsiye ediyorum. Böyle doğayı seven insanların gelmesi gereken bir numaralı yer diye düşünüyorum.